İyi misin? Ne kadar da annene benziyorsun. Sorunca o da başını sallardı. İyi değilken bile iyiymiş gibi sallardı. Tıpkı senin gibi.
Anlatsana, başka neler yapardı? Hadi amca anlat.
Kelebekler. Onları görünce resmen çıldırırdı. Her yerde kovalardı onları.
Kelebek mi?
Hint hurmasını çok mu severdi baba? Başka neleri severdi peki?
Şarkı söylemeyi. Çok da güzel söylerdi.
Senden daha güzel söylediğine eminim amca.
<laughs>
Evet. Ne zaman şarkı söylesem bana hep derdi ki, şarkıyı kavga eder gibi bir sesle söylüyormuşum.
Peki başka neler yapardı baba?
Anlatayım mı? Bir gün... Mutlu musun? Az önce çok şapşal görünüyordun.
Çok mutluyum.
Başka bir isteğin?
Hmm, şarkı.
Müzik mi dinlemek istiyorsun? Tamam, hemen açayım o zaman.
Hayır, öyle kayıttan değil. Sen söyle bana. Senin sesinden dinlemek istiyorum. Ama o her zaman söylediğin şarkıyı değil. Bu kez başka bir şey söyle.
Sen delirdin mi? Berbat bir sesin var, bunu biliyorsun. Ne yani? Çocuğumuz daha doğmadan bana gülsün mü?
Sesin umurumda değil. Bana şarkı söylemeni istiyorum.
Heli mhari sun le Ram, Heli sun le Ram ji.
<laughs> Peki sonra ne yaptım biliyor musunuz?
Ne yaptın baba?
Sonra ben de ona şarkı söylettim.
Sonra?
Sonra öyle güzel söylüyordu ki kaydettim. Ve o kaydı günlerdir arıyordum. Bugün buluverdim. Neyse ki kaybolmamış. Bir an korkmuştum.
Çalsana amca. Onun sesini duymak istiyoruz lütfen amca.
İstiyor musunuz? Peki.
Heli भारी सुन ले Ram, हेली सुन ले राम जी। दुख और सुखरी नगरी थारी कठे मिले आराम जी। जोत जला दे मोह मिटा दे कर काया निहाल जी। आपरी महिमा आप ही निवड़ो, मैं तो थारो दास जी। मण में थे हो कण में थे हो सृष्टि रा भरतार जी। हेली मारी सुन ले राम, हेली सुन ले राम जी। प्रेम रो रंग भक्ति रो संग मिनक बनावे महान जी। दो धारी तलवार है जीवन बेड़ो लाओ पार जी। rang rasiya तू मन बसिया तू सिमरू थारो नाम जी।
Rudra, hadi kapat istersen. Biliyorum bu şarkı senin için çok özel. Ama dinlediğin zaman ne hale geldiğini de çok iyi biliyorum.
Evet abla. Bu şarkıyı ne zaman dinleyecek olsam çok tuhaf şeyler hissediyorum. Nasıl anlatsam? Dalga dalga bedenime yayılıyor sanki.
Hmm, tuhaf davranıyor. İlginç. Aferin Mayra.
दिल की धड़कन सूनी सूनी, सांसें भी अधूरी, आधा आधा मिले तो होवे कमियां सारी पूरी।